Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yeni videoma. Bugün GTA 5'in bölüm 11 ile karşınızdayım. Bugün yine işte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Bu arada abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Başlayalım o zaman görevlere. Ben şu HS'ye gidecektim de ona biraz sonra gidelim. Şunlara gidelim. Bunlar görev galiba. Görev büyük ihtimal. Yapalım onları. Oradan sonra geçeriz HS tarafına. O da uzakta biraz. Öyle. Tamam, şöyle devam. Turuncu şu. O taraftan gireceğiz, ortaya kesin. Peki yola gireceğiz.
Dexy, stay there, or I'll put you back on your leash.
Hey, Carrie, can I pet your pooch? I'm a big fan.
Allah Allah, anlamadım.
Where you going, bitch? It was such a good dog. Mommy's little baby.
Hey, Carrie, can I pet your pooch? I'm a big fan.
Hey Kari. <laughs>
Dexy, Dexy! That's your fault, you stupid bald prick!
Köpeği kovalayacağız. Köpek.
Quick! Go on, go after him!
Çok hızlı kaçıyor bu köpek ya.
Someone call the pound and an ambulance!
Kaçma. Köpeğe kovalamadayız.
It's a guy chasing a dog. What is it with you people? Doggy, come on, doggy. Be good to daddy. There, there.
Ne oldu kardeş?
I know this is weird.
Evet, köpek itfaiye istasyonuna getirdi biz. Şeyler oldu, anlamadım. Biri arıyor.
Jock!
Celebrity news flash. Maniac steals collar from Carrie McIntosh's dog in Rockford Hills.
Oh, how delightful! Mrs. Thornhill will have me sporting that in the bedroom before the week is out. <laughs> Oh, I joke, of course. We really can't thank you enough for all the effort you're going to make our holiday so special.
Ah, don't mention it. I always enjoy meeting people more chemically unbalanced than myself.
Alalım şu arabayı da. Okey, bunu yaptık. Continue. Hemen sıradakilere. Gidi gidi verelim de. Öbürkü golf sahasında. Büyük ihtimal yaparız onu. Burada kesin içeriye gireceğiz.
Enter kulüp. Girelim kulübe.
Tradesman's entrance. Don't mind if I do.
<laughs> I can't believe we're partying with Love Fist's manager.
Dur, yukarı mı çıkacağız?
That's so cool.
İçeri gir diyor. Bakalım girelim.
Oh, some of the shit I've seen, love, it's unimaginable.
Okay, which one of you cupcakes is Willie?
Hey, who the fuck are you?
Aşağı ineceğiz.
His dentist!
Willie's still downstairs chatting up some bird, man.
Whoa.
Hey man, no more autographs.
Hey, that's okay. I want something more personal.
Bak kırmızı nokta bu arkadaş.
Piss off, you twat, before I kick your ass!
Kaç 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 kaç.
Dispatch to units in Vinewood. We have reports of an assault on a celebrity at Tequila Laws.
Alın hemen arkadan.
Backup and medical assistance required.
Kış nerede? Kış. Galiba polisten kaçacağız.
I'd say my work is done here.
Gelmeyin polis bey, gelmeyin. Araya girelim. Kurtulduk arkadaşlar. Hadi bakalım devam. Nigel arıyor.
Guess what, you crazy English fruitcake?
Oh, I'm dreadful at guessing, aren't I, Mrs. Thornhill? No, she can't hear me. She's washing out a nappy from Samantha Muldoon's dustbin.
Yeah, one gold tooth, courtesy of Love Fist, complete with complimentary DNA.
Marvelous, marvelous. Oh, Jock, I knew you wouldn't let us down.
Burada bir yerdeydi öbür.
Toodaloo!
Bitsin otomatik. Heh. Yakına gelmişti. Continue. HS'den sonra görev gelmezse HS'ye gideceğiz. Görev gelirse yeni bir görev. Buraya girmeyeceğiz mi? Yeşil şey alacağız galiba. Allah Allah. Nereden gireceğiz biz oraya? Taraftan değil. Taraftan girişten zıplayacağız o zaman.
You shit eater!
Heh.
Come on, get in the hot tub with me. I'm bored.
Don't get... Come on, we're both white trash. Don't pretend you don't need the publicity.
Öldür bunları. Açtaymış ya. Çık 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 çık. Kaç kaç. <laughs> Aldık çantayı, kaçıyoruz. Hadi bakalım, git polis git.
I have a vision.
Polisten kurtulup geleyim arkadaşlar ben hemen. Hadi bakalım, kurtulduk arkadaşlar. Senaryo Nigel bizi. Hadi bakalım.
Hello, this is Nigel. Please be quick. I'm roaming in the United States of America.
Böyle
It's me, you nutcase. I picked up some clothes from your friend Tyler Dixon.
arkadaşlar ses birazcık. Galiba çok geliyor gibi bak. Heh. Okay. Nigel abimiz bizi arıyor.
There's even a skid mark.
What fantastic news! Wait till Mrs. Thornhill hears about this. Oh, she will be pleased as punch.
Tabii ki okey. Şimdi en son turuncu. Kesin buranın içine gireceğiz. İçinde bir şey. Okey, gireriz. Hemen şu girişine gidelim. Haydi bakalım. Girişi burada. Kesin burada bak. Buranın içi çünkü orada tam. Polis ne alaka?
You only have yourself to blame. Hey! Where do you Think you're going?
Assistance required on the golf course.
Give me a minute. I gotta reload.
Bu arabayı mı kaçıracağız? Bu arabaya mı bineceğiz illa, bakayım inilmiyor. Yok, arabaya binmeyeceğiz galiba. Nerede bu ya? Ben bizim araba nerede? Zaten burada değil miydi araba bizim? Neyse gidelim biz.
Suspect last seen in a dark green golf cart.
Yürü, kaçamıyoruz. Araba kayboldu ya.
Officers report 505 near the GWC Embalming Society.
Polis önümüzden geç. Ne sıkıntı yok, biz burada bekleriz. Hadi bakalım. Gittiler, tamam. Şimdi gene arar o arkadaş. Niggle arkadaş.
Word up! <laughs> I said it, Mrs. Thornhill.
I persuaded Mark Fostenberg to donate one of his golf clubs to your Museum of Dysfunction.
Oh, bravo! It will take pride of place on the wall above Jill von Crastenburg's pregnancy test. <laughs> Speak to you soon.
Gidebiliriz.
I love Americans. You're all so brash and uncomplicated.
S harfimize gitmeye başlayalım o zaman. Şu arabayı alabiliriz. Hadi bakalım.
That exhibit was amazing.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ese şeyin içinde göstermiyor mu ya? Şu önümüzdeki havalimanı. Buradan gitsek olmaz ki. Anlamadım, git. Sağdan gidelim biz. Oradan gidiş yok ki. Var ama işte arkadan bir gidiş. Hani olmaz. Buradan giriyoruz. Ama tank falan yok mu ya burada? Nasıl gireceğiz buraya? Tanklı bölge bura. Tom patlatırlar ki. Girelim bakalım. Hızlı girmeye çalışacağız o zaman. Çok hızlı. Girip çıkacağız. Tak tak tak. Anlamadım. Belki kovalamayacaklar mı? Al işte. Anlamadım bir şeyi. Nereden buradayız arkadaşlar. Askerler var da burada. Dur uzaktan bir yerden bir araba kaçırak da.
Come on! Let's go!
İçeride.
Damn it! You fucking fuck up. Well, I'll be fucked.
Şu HS'ye doğru direkt dalacağız galiba.
Beer, being really loose, fuzzy, walking up.
Yedi araç mı geçti oradan? Ne yapacağız anlamadım. Asker kovalayacak ki burada. Kovalamadan olmaz. Tank gibi bir şey kaçıracağız kesin. Hıp hızlı giriyorum abi.
It's like you don't do stuff like that. You got to be really fucked up to do stuff like that.
Hold it right there! Ah! Never fly, motherfucker!
Supermodel Carrie McIntosh.
Hemen tanklar çıkmadan harekete geçmedi tanklar.
Fitness guru is busted in a massive smuggling operation. Hot chicks news.
A homeless man attacked supermodel Carrie McIntosh and her pooch while shopping at the Dollar Drive in Los Angeles.
Don't move a muscle!
He made off with
You thief! Oh! You piece of shit!
Kaçır kaçır. Militer Copper ne ya? Anlamadım ki.
Allah Allah, indireceğiz mi bunu? Bu uçakla alakası yok. Ha, kırmızı diye şuna gösteriyor ya. Çıkalım biz. Aynen buna bindik biz de, neyi uğraşıyorsa. Oo. Düşüyorum. Ay ne kadar zor. Oradan biz onları nasıl kurtaralım? Apar helikopter. Neyse bakacağız. Devam ediyoruz.
Attention aircraft. This airspace is prohibited. Reverse course now.
Hadi bakın kaçıyoruz. Ha, jet gibi direkt kaçıracakmış orada, biz çok bekledik ki. Bu kırmızı işaret, ben bir şey öldüreceğiz zannettim.
This is a big bird. Michael really better get those lessons.
Gidelim sarı noktamıza.
How you doing, Trev?
Fine! For a guy who just went into an air base and stole a chopper, are we ready to go on this thing?
If it's the heavy lift chopper, then yeah, I'll get everything ready and I'll call you.
All right.
Hemen şuraya gidelim. İnişi gerçekleştiriyor. Allah Allah. Ben biliyorum. İlla bir tık daha önem park etti. Ayıp ya.
Hadi bakalım. Helikoptere. Neyse şu soru işaretine gidelim. Aynen. Hızlıca bir görev daha yaparız. Hadi bakalım. Anne soru işaretini yapalım. Yan görevleri yapmam, direkt ana görevlerle de ilerleyebiliriz de. Yok ama bazılarını yapacağım. Neyse yapak ya, ne olacak. Gelin bakalım şuraya, ne görev. Tüm görevleri yapak gel.
You're gonna meet a bitch, that's where you're gonna meet one, you know what I mean?
Ne? Ne oluyor lan? Çatıya çık, galiba çatışma var. Ha, 25 mi alacağız?
What is this, a family reunion?
O bu neymiş böyle?
Nobody talks about my mother! Any more of you inbred hicks? Out of ammo! You piece of shit! I try to be a good neighbor, and this is what I get! Old man? Well, how's this for an old man?
Die!
Jesus, are you trying to get shot?
Aldık mı? Aldık. Continue. Of, neydi o maç öyle, sağlam maçtı. Aynen. Luka falan geldi. Neyse arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi her gün video gelmeye devam edecektir. Başka oyunlarda çekeceğiz, sıkıntı yok.
So, it looks like we're ready to go with everything.
Arkadaşlar işte bugünkü videomuz da böyleydi.
Floyd don't think it's a good idea for us to meet at the condo, so maybe we should...
Konuşmayı bitirsin.
Tell Floyd it is a good idea to meet at the condo. It's a great idea. And tell him we need chips and dip and prostitutes.
Bitişimizi yapalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuz da böyleydi. Abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Hadi o zaman görüşmek üzere. Bye.